Ne sandın? Kimsin sen? Kimsin be? Aa, iki tane tuş var. Bir dakika lan. Bir dakika la, saat kaç? Hangisine bassam? Kafam karıştı. Şuna basayım. Aha, kimsin sen? Herhalde doğrusuna. Ben de hackleyebiliyormuşum ya. Hello demişim. Ne hello'su lan? Sen İngilizce konuşmuyor mu? Yok. Amogus mu? Devam ediyor. Oha. Ne sandın? Bir şey mi sandım? Bir şey sandım. Ne alaka? Ah ya. Onu sonra gösteririm. Ya yani gösteririm. Ne sandın? Acaba bölebilir miyiz? Oha arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Sen Dream misin? Yo. Bir dakika. Yo diyeceğim. Yo. Göstereceğim. Ha. Yo. Acaba ne oluyor? Sen Dream misin? Yo. Sen öyle sandın ha. Bir dakika, yanlışlıkla bir yere girdim. Neyse ya. Ha, tamam konuşma. Tamam konuşmuyoruz mu? Tamam. Benim mi? Tamam. Group. Status. Var. Aha. Dream'le. Dream ne alaka dersiniz? Dream. Michael Jackson. Tamam konuşmayalım işte. Bir dakika arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık Fenerbahçe ve artık online neden? Online. Tamam ha, Fenerbahçe. Selam diyelim ilk önce. Selam. Sega. Bir dakika. Sega. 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 Bir dakika, dayı mı? Sensin lan aday. Bir dakika. Sensin o.
Sensin lan o. D E D E D D E. Sensin lan o day. Ha, ne atayım? Sensin lan o day. Ha, ne oldu? Tamam. Arkadaşlar ya. T T T T atayım. Sana bir şey yazacağım. F F F F 30 yıl. 30 yıl yazacağım, yıl. Ha. Ne F F F F F Fenerbahçe. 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 O zaman bu videonun sonuna geldik. Ve konuşulmaması gereken şeylere geldik. Baktık. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.